Ne haber arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte wormy oynayacağız. Ve Wormy'de ikinci bölümü çekiyorum. Ve wormy daha bölüm oy- oylaması gelmedi. Heh, şimdi başlıyor. <clears throat> Başlıyoruz arkadaşlar. Bir laboratuvar. Burada ne yapılıyor? Tamam. Hı. O şey nedir? Kim o? <gasps> Arkadaşlar bir kız geldi. Dikkatli ol. Hmm, endişelenmesin. Arkadaşlar bir şey oldu. Yardım et. Arkadaşlar kaçtı. Aha. Wormy benim. Arkadaşlar Wormy'yi değiştirdim bu arada. Ben Wormy'yim. Ya şu şeyi çeksin bir. Arkadaşlar herkes orada. <clears throat> Şimdi gidiyorum. Tamir edeceğim. Nerede ya bunlar? Wormy iş başında arkadaşlar. Aha. Bir tane buldum. Oo, dur. Ya kükredim. He. Arkadaşlar geldim. Hmm. Evet. Arkadaşlar yok. Tüm bilgisayarları tamir ettirmesine engel. Oha! Buldum. Evet. Tuzağa düştü. Arkadaşlar yakaladım. İki kişi. Çok yaklaşırsam oyuncular ölemeyecek. Tamam. Burada yok. Çok yaklaşırsan ölü oyuncular ölemeyecek. Selamünaleyküm. Burada birisini buldum. Evet. Sen de yakalandın. Ölü oyuncular ölemeyecek. <gasps> A T V'de var bir tane. Oraya geliyorum şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar herkese yardım ediyorlar. Şimdi şuradan bir gideyim.
Ha, kaçıyorlar oradan. Arkadaşlar kaçıyor. Ya abi. Çok yaklaşırsın oyuncular ölemeyecek. Arkadaşlar. Nerede onlar? Uuu, kükredi. En son buradan gitmişlerdi. Aha! Burada değiller. Yanlış anlamışım. Arkadaşlar bilgisayarları düzeltmelerine engel olamayacak. Ya herkes kaçmış. Neredesiniz ya? Beni yakalayamazlar ki diyorlar. Aha. Bu ölmüş. Tamam. Koşuyorum. <gasps> Bir bilgisayarı yakaladık. Bilgisayarı şey yaptılar. Evet, yoklar burada. Arkadaşlar. Burada da yoklar. Dur. O da burada değil mi? Koş. Kaçamayacaksınız ki. Nerede? İzleyici. <gasps> Aa! Dur! Burada. War! Ya yakalamış olmam lazım. Ha, yakaladım. Aa. Nerede o? Aha, orada. Şimdi oraya gidiyorum ben. Oynamıyor galiba. Tamam. Gidiyorum şimdi oraya. Nerede acaba? Aha, birisi bir şey satın aldı. Aha. Buldum.
Buldum galiba. Evet arkadaşlar, kazandım. Aha, evet. Görev süresi. Birkaç saniye sonra şey yapmaya çalışacağız. C'ye tıkladım, eğildim. Evet, üç, iki, bir. Ve şimdi bölüm üzerine oylama başladı. Arkadaşlar herkes burayı seçiyor, o zaman ben de burayı seçtim. Camping Center mı? Ya da yok, bunu seçeyim ben. Arkadaşlar herhangi bir bölüm oylandı. Şimdi başlıyoruz. Bu bölümde de mi wormy olacağım? Aha. Ne oluyor? Gece kapkaranlık. <gasps> Arkadaşlar. Birisi deli yuttu. Şimdi geçme zamanı. Hmm. Şuraya gideyim bari. Daha önceki bölümümüz gibi. Arkadaşlar solucan geliyor. Alttan geçeyim. Evet, tüm jeneratörleri açmamız gerekiyor. Ben şu alttan da geçtim. Jeneratör nerede acaba, onu bulmaya bir çalışacağım. Arkadaşlar kapkaranlık. Hiçbir şey yok. Allah! Ay! Geliyor. Arkadaşlar dibimde. Nerede? Aa! Burayı yok etti. Ya ben burada kaldım. Oh! Burayı da yok etmesin. Arkadaşlar dibimde. Gelme gelme, ne olur gelme. Git başkalarını öldür. Heh, bir jeneratörü açmışlar. Yok. Ya benim başımda. Yok. Gelmiyor. Allah. Kükredi. Arkadaşlar galiba öldüm. Burası... <gasps> Arkadaşlar tuzağa düştüm galiba. Beni burada kimse yakalayamaz. Kırıla, kırılmak istiyorum. Beni birisi gelip kurtarması lazım. Ve şimdi ben burada görünmem. Arkadaşlar kaybettim.
Ya şimdi de başıma nöbet tutuyor ya. Allah Allah. Çok ilginç. Canım azalıyor galiba, öleceğim. Hareket bile edemiyorum. Öldüm. Arkadaşlar buraya kadar dayanabildim. İzleyin bari. Bora, Dima. Ya abi Wormy beni yakaladı. Birazdan zaten şey olacağım ya. Buradan da geçilmiyor. Bir dakika, şurada ne var? Bir şey görmek istiyorum da. Buradan canavar çıkabilir diyor. Wormy'yi ben izleyeceğim bazılarını. Evet burada. Arkadaşlar bu da ölüyor maalesef. Şu anda bak bir. Oo! Arkadaşlar her yeri yok etti. Süleyman da öldü. Süleyman dört. Evet. Evet, Wormy kazandı arkadaşlar. Ne güzel oynayacaktım, sizleri geri çevirecektim. Evet. Bir tur daha oynayalım, sonra videoyu bitirelim mi? Bence de bitirelim. Arkadaşlar yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Şimdi herhangi bir bölüm seçeceğim. Nereye seçelim? Burayı seçeceğim. Seçelim burayı. Umarım burada da kazanabilirim. Hikayemiz başlıyor. Aha. Aa, lavlar. Burada ne var? Arkadaşlar. <gasps> Mağaraya girdi. Arkadaşlar mağaradan kaçmaya çalışacağız. Başlıyoruz. Portalları açmak için kafa taslarını toplayın. Ve ben hiçbir şey göremiyorum. Bu kafa tası mı? Yok, elmasmış. Kristalleri toplamayacağız. Burada yok. Buradan geçelim. Ya burada kaldım. Heh.
Kafatası nerede acaba? Bir tane bulmaya çalışacağım da. Şuraya dersem ölür müyüm? <gasps> Öldüm işte. Abi nasıl bir şey bu? Yanıyorum ben. Yandım ama yerimden hareket edemiyorum. Arkadaşlar. Burada kaldım ben. Lavlara değmeyecektik. Büyük bir hata yaptım ve ben burada kaldım. Hiç hareket edemiyorum. İstersen gel beni kurtar. Kanka nereye gidiyorsun? Lavlara değdik arkadaşlar. İşte benim büyük bir şeyliyim. Heyecanlıyım. Beni kurtarın diye mesaj atacağım. Arkadaşlar attım. Hiç kimse gelmiyor galiba. Hareket bile edemiyorum. Kazanmış mı olacağım acaba? Arkadaşlar wormy küklüyor. Arkadaşlar kimse gelmiyor, o yüzden reset çekemiyorum. Videoyu bitireceğim zaten. yedi dakika var. Arkadaşlar burada yakışıp kaldım ama ben bile kazanmış ol- olmam gerekiyordu. Video buraya kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.